Fem-i Muhsin Bölüm iki yüz elli dokuz, Sayfa sekiz yüz kırk sekiz. İtalyan bir şarkiyatçı var. Anna Masala. Türkiye'de el üstünde tutulmaktadır. Hazretim davet etmiş ve onunla bir konuşma yapmıştı. Bize şöyle dedi. Ben anlamıyorum. Bana soruyorlar. Niye Müslüman değilsin? Biz mistiyiz. İslamiyet'i tercih etmemiş bu insanların hepsi kendi kazançlarına bakarlar. Onlar dinin gerçeğini bilseler bu sözleri söyleyebilirler miydi? Peygamber Efendimizin zuhurundan sonra Hristiyanlıkta hak yakınlığı bulmuş hiçbir kimse olamaz. Çünkü Rabbimiz Ali İmran Suresi on dokuzuncu ayette Allah katında din şüphesiz İslamiyet'tir buyurmaktadır. Kim İslamiyet'ten başka bir din ararsa onunki kabul edilmeyecektir. O ahirette de kaybedenlerdendir buyurmaktadır. Maide suresi üçüncü ayette ise din olarak sizin için İslamiyet'i seçtim buyurulmaktadır. Hristiyanlar Hazreti İsa için o bir kurtarıcıdır. Ancak ondan sonra başka bir kurtarıcı gelmemiştir demektedirler. Bu gibi sözler dini bir bütün olarak görmemekten kaynaklanmaktadır. Bakın Hazreti Süreyya ne buyuruyor? Ben dinü mezhebi kitabı bir yana kodumsa mümin mi, kafir mi, neyim, kim ne bilir ki? Bu makam Allah makamıdır. O makamda hiçbir kayıt olamaz. Peki ama bu noktaya nasıl geldi? Hazreti Muhammed'in yoluyla geldi. İslam ile geldi. Gece gündüz ilahi zikirle geldi. Hazreti Süreyya içinde bulunduğu hali şöyle anlatır. iki bin kişi ellerinde ilahi müzik aletleri, hiç durmadan Allah, Allah diye zikrediyorlar. Kişi olarak insan buna dayanabilir mi? Bunu Anna Masala'ya anlatsanız mistik bir duygu diyecektir. Anlaması mümkün değildir.
Bazı medrese ilahiyatçıları Türkiye'de bir din meselesi vardır diyorlar. Kur'an dinin özüdür. Ancak bu kimseler Kur'an onu reddeder, Kur'an bunu kabul etmez diyorlar. Ben söylemiyorum, Kur'an söylüyor diyerek Kur'an adına hüküm vermeye çalışıyorlar. Acaba o kişiler Kur'an'ı doğru anlamışlar mıdır? Hazreti Ali Efendimiz'i anlıyorlar mı? Hazreti Ali Efendimiz, ben konuşan Kur'an'ım, Kur'an'ı natıkım buyurdu. Buna ne diyecekler? Olmaz öyle şey, Kur'an bunu reddeder mi diyecekler. Kur'an-ı Kerim'de Allah'a varmak için rehber bulunuz, İleyhil vesilete sırrı buyurulmaktadır. Maide suresi otuz beşinci ayet. İlahi hakikatten haberi olmayanlar rehber biziz demek isterler. Halbuki Kur'an'ın anlattığı başkadır, onların anladığı başkadır. Peygamber Efendimiz, benden sonra peygamberlik yoktur. Ancak muhaddisun vardır. Onların gönüllerinde ilham zuhur eder buyurmaktadır. Kur'an-ı Kerim'i herkes okur. Ancak anlamalar değişiktir. Hazreti Ali'nin, Hazreti Mevlana'nın, Hazreti Süreyya Efendi Hazretlerinin Kur'an anlayışı makam bakımından, ulemanın anlayışından farklıdır. Her insanın Kur'an ve Allah anlayışı vüs'ati kadardır. Hak yakınlığı bulmuş veliler, ilahi hakikatleri Allah ile bilicidirler. Bu makama ermemiş olanlar akıl mertebesinde anlayış ve idrak gösterirler. Tefekkür konusunda yüzlerce ayet ve hadis vardır. Kur'an-ı Kerim aklı selimi övmüştür. Rabbimiz onlar ayakta, yatarken, otururken hep Allah'ı anarlar. Yerin ve göklerin yaratılışını düşünürler. Ya Rabbi, sen bunları batıl olarak yaratmadın diyerek zikredenleri övmüştür. Ali İmran Suresi yüz doksan birinci ayet. Bu yolda olanlar zikir yaparken Allah'ımızın bu beyanını yerine getiriyorlar. Hadis-i şerifte Allah'ın azameti ilahiyesi, cennet ve cehennemi hakkında tefekkür etmek, bir geceyi ihya yani ibadet etmekten üstündür buyurulmuştur. Peygamber Efendimiz göklerin ve yerin yaratılışında, gece ve gündüzün birbiri ardınca gelip gidişinde, aklı selim sahipleri için gerçekten açık ibretler vardır ayeti hakkında, bu ayeti okuyup da tefekkür etmeyenlere yazıklar olsun buyurmuştur. Yine evliyadan bazıları, tefekkür gibi kıymetli bir ibadet yoktur demişlerdir.
Tefekkür her an Allah'ı düşünmektir. Aklını Allah ile meşgul ediyorsan, o zaman akıl gönle uymuş demektir. Zira gönül daima Allah ile beraberdir. Daima Allah'ı arzular. Namaz kılarken insanın aklına çeşitli düşünceler gelebilir. Zikir esnasında da çeşitli düşüncelere kayabilir. Ama sohbette sadece Allah'ı düşünürsünüz. Peygamber Efendimiz mescide geldiği bir gün bakar ki bir grup namaz kılıyor. Bir grup Kur'an okuyor. Bir grup da zikir yapıyor. Başka bir grup da sohbet ediyor. Peygamber Efendimiz sohbet edenlerin yanına oturarak sohbeti tercih etmiştir. Daha sonra Peygamber Efendimiz'e neden sohbet edenleri tercih ettiği sorulduğunda, sohbette mekir oynamaz buyurmuştur. Yapılan sohbetler aklı hep Allah'ı düşünmeye itmektedir. Hem akıl hem gönül sohbette bir olmakta, sadece Allah'ı düşünmektedir. İşte akıl ile gönlün bir olduğu hale tefekkür diyoruz. Yapılan sohbetler tefekkürdür. Bir ilahi sohbet yapılıyorsa hep Allah düşünülüyor demektir. Bu tefekkürdür. Bu ibadeti tam yapmaktır. Hazreti Ali Efendimiz'e bir savaşta ok saplandı. Çıkaramadılar. O zaman ben namaza durayım, oku o zaman çıkarım buyurdu. Namaza durduğu zaman neyi rüyet ediyor, neyi düşünüyor? Öyle bir ilahi aşkta ki acı duymuyor. Vücut da ruh olmuş. Dünyanın acısını duymuyor. O acılardan da geçmiş. O hale gelindi mi her an Allah'ı tefekkür etmektesiniz. Her an onunla berabersiniz. Böyle güzel noktalara gelinceye kadar gayret edilmelidir. Gelinir mi? Elbette. Sakın ha gelinmez demeyin. Böyle güzel noktalara gelince de dünyanın gulgulesi devam eder. Onunla da ayrı uğraşırsın. Ancak dünya hayatı geçici bir hayattır. Askerlik gibi bitsin diye beklersin. Bir gün gelir askerlik de biter. Gönül elbet bir gün sen de kavuşursun Kenan iline denmiştir. Bilgimiz, aşkımız arttıkça Rabbimize yakınlığımız da artar. Sayfa sekiz yüz elli bir.